Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2020'de MyClub'da oynuyoruz. Bir müsabakaya girdim. Eğer bu maçı kazanırsam bedavaya siyah top kazanacağım. Müsabakaya girmek için para vermemize gerek yok. Direktmen bedava müsabaka. Eğer kazanırsam bu maçı siyah top kazanacağım. Kadromu göstereyim sizlere. Neuer, Varane, Ramos, Kimmich, Alaba, Kroos, De Jong, Coutinho, Bale, Mbappe, Richarlison var. Yedeklerimde Harry Kane, Moutinho, Mata, McTominay, Nedved, De Ligt ve De Gea var. Adamın da kadrosunu solda görüyorsunuz. Maradona'sı var. Chamberlain falan. Adamın kadrosu benim kadromdan kötü. İnşallah kötü olmasına rağmen o kadar da iyi oynamıyordur. <laughs> İnşallah yeneriz ve siyah topumuzu bedavaya alırız. Hadi bakalım maç başlasın. İnşallah kazanırım. Bu arada ilerleyen zamanlarda PES 2020 videolarının devamı gelecek. Hadi bakalım.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
Hangi stat'tayız? Konami Stadyumu.
Conditions absolutely beautiful.
Adam da Beşiktaş'mış. Beşiktaş, Beşiktaş'a karşı.
Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Hadi başla Maradona.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Hadi başla be. Allah Allah.
It surely must be.
Başladı nihayet. İnşallah AFK değildir diyeceğim.
One glance and you know where we are.
AFK. Ama ah geldi tamam.
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world. And boy, does it add to the occasion.
AFK mı? Salakça oynuyor manyak.
And as you can see, we've already started here.
Şöyle. Ah, çok kötü hata yaptık ya.
Well, someone I'm really looking forward to seeing is one of a kind, El Diego.
Allah'tan adam atamadı. Biz de niye böyle hata yapıyorum ya?
The word legend is badly overused in our world, Peter, but he qualifies with room to spare.
Ben alırım onu. Ben alırım onu. Helal.
An absolute genius.
Alaba. Faul mü yaptık?
Just watching the guy play is... And he has been fouled there.
Abi niye faul yapıyorsun ya? Terbiyesiz herif. Mbappe indir oğlum. Çok güzel. Alırsın. Aa, alamadı.
Iwobi drives it forward.
Oyun bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Dengeli oynamam lazım.
Besiktas are a team you've seen play, Jim. What can you tell us?
Abi oraya atmadım ki ben. Sen nereye atıyorsun ya?
They're a counter-attacking outfit, Peter, who can be a tad boring by sitting back for spells, but they do excite when they spring a break.
Bale koş. Ben de. Kimi? Abi.
And that is as far as they're going to go.
Dahakine düzgün paslar atacağım ya. Böyle olmuyor. Tam dönmeden atıyorum. Ondan kötü gidiyor paslar.
Stefan Savic.
Acele ediyorum. Alırsın.
Oxlade-Chamberlain.
Şu an maç ortada gidiyor. Bakalım ne olacak.
Kroos with a good steal, well played.
Çok güzel.
He's through.
Mbappe kaçtı. Hadi.
Mbappe.
Aa, nereye attın? Ben oraya atmadım.
And the shot!
Ulan oraya atmadım. Ben Bale'e atmıştım. Bale'e niye dönmedi ya?
Keeper's done ever so well.
<laughs> Ya.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
Orada oyuncu değiştirmeye çalıştım.
His reflexes were ultra sharp.
Değiştiremedim. Ondan kötü vurdum. Ulan Kroos hadi. Güzel bir orta. Bir tane daha korner.
Besiktas with another corner.
Hadi Kroos, güzel bir orta. Bale olmadı.
Tries to get it clear.
De Jong. De Jong.
Going for goal!
Kaleci son anda.
And the ball's come out.
De Jong güzel vurdu.
And the shot!
Bale. Direkt gol.
Is it in? Yes, it's an own goal.
<laughs> Gole bak ya. Ulan şansa bala gol attık ha.
Well, that wasn't in the script, and you have to feel for him, Peter.
Bu vuruş güzeldi. Gol olsaydı 10 numara olurdu ya.
It's ended in some embarrassment.
Baba bak gole bak. Bale kendi kalesine attı. Orada adam olmasaydı o dönerdi galiba. <laughs> Güzel güzel.
Besiktas got some help from Lady Luck there.
1-0 öndeyiz.
They all count.
Kroos alırsın. Aha.
Well, you can't ask for much better than that, Peter.
Aman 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 abi, kaleci açık.
Bang, bang, two in double quick time.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Neuer. Kimmich. De Jong. De Jong'dan bir kötü pas. Tekrar De Jong. Richarlison.
Richarlison.
Bale'e doğru geldi Bale.
Coutinho.
Coutinho. Mbappe. Coutinho.
Philippe Coutinho!
Coutinho. Kaleci yine kurtardı.
Good stop. That wasn't easy.
Philippe Coutinho simply didn't do anything wrong.
Kaleci neler yapıyor ya.
He was thwarted by brilliance.
Bir korner daha. Kroos. Kafa vuruşu gelmedi. Ama alabilecek miyim? De Jong.
Has a pop!
Yine kaleci. Kaleci kalesinde devleşti be.
Trying to get there. And the assistant referee rightly gives him offside.
Ne oldu? Offside. Abi erkenden çalsana şunu ya. Ta nereye gitmişiz, offside çalıyorsun. <clears throat> İyi iyi. Oyuna hakimiz şu anlık.
Out for a throw.
Dakika 22 ama oyuna hakimiz.
And it's Toni Kroos.
Abi Coutinho niye vuramadı ona ya? Ramos alır.
Sergio Ramos battles to win it back.
Adamsın Ramos. Şöyle bir topu yukarı atalım.
Up towards the front line. And the assistant referee has his flag raised for offside.
Offside. Ulan Mbappe ayağını çeksene be.
Just brushed off the ball there.
De Jong.
Mbappe.
Mbappe sıyrılamadı ya. Aldı çekecekti.
Loftus-Cheek.
Olmadı.
And it's Felipe Anderson.
Hadi Felipe Anderson.
The referee's awarded a free kick.
Aa, ne yaptım ya? Adam da salağa benziyor.
Hop. Hayır, vurdurtmayın, vurdurtmayın, vurdurtmayın.
Tries a shot!
Aman Allah'tan kazma çıktı adam.
Big relief, it just needed better contact.
Besiktas have found chances hard to come by, so that's perfectly understandable.
Kaleci Neuer. Mbappe'ye doğru. Mbappe indiremedi.
Hoists it forward.
Bende olur. Çok güzel.
Sergio Ramos tries to get it forward quickly.
Adam Allah'tan kötü pas veriyor. Ben de veriyorum ama.
Maradona plays it long.
<laughs> Kaleye dön.
That intervention was very necessary.
Aman aman, riskli hareketler yapmayın. Aa, vursana. Ramos.
He's on his way.
Allah. Ah. Allah. <laughs> Ne yapıyorum ben?
Toni Kroos, and it's played forward.
Kroos. De Jong.
Philippe Coutinho.
Coutinho.
Needed a better pass there.
Kaçacak. Kaçamadı ya.
Banega.
Hayır. Tut şurayı. Tamam. Coutinho.
Great strength, too strong for his opponent.
Mbappe alman lazım onu. Ne oldu orada?
Banega plays it out to the wing.
Biri yere düştü.
Maradona.
Aman. Aman dikkat.
Forward it goes.
Aman çocuklar. Alaba alır ya.
Oxlade-Chamberlain plays it out to the flank.
Alamadı.
Oxlade-Chamberlain pings it out wide.
Ama şimdi aldı. Şu topu uzaklaştıralım şuradan ya. Bir çıkartamadık gitti.
Alaba tries to get it forward quickly.
Hadi Bale.
Good defending there. They've slammed the door in the faces of the opposition.
Ramos.
Ball's loose. Who's getting there? And it's played forward. Philippe Coutinho over to the left.
Böyle aşağı doğru çok güzel. Offside yok.
Gets the better of his man.
Ortaya verirsem tehlike. Ama kötü verdim.
Well read, he sorted that out. He's had a shot!
Bale.
It's in!
<laughs> Adamın mallığına 2 attık ya.
Two to the good! They have breathing space!
2-0 oldu. Dakika 43. Gareth Bale.
Simplicity itself.
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and good understanding to pull it off.
Ben de. Nereye gidiyorsun? Richarlison. Mbappe'ye hızlı verdik.
Things starting to look very comfortable.
The turning of the screw comes to mind, Peter.
Alaba hadi oğlum.
They've got them where they want them.
Çok güzel. Artı 2 verdi hakem.
He's pinged one through here.
Mbappe alır mısın? Alamadı.
Koscielny gets into the right position to intercept.
Coutinho bir vuruş deneyecektim. Çekemedim ya.
And that'll be the final action of the first half.
2-0 ilk yarıyı önde bitirdik.
Besiktas are two up, and on the balance of things, I would say deservedly so.
Bakalım ikinci yarıda adam <laughs> çevirebilecek mi?
They had a very coherent game plan, and if they are allowed to continue in the same vein, I can only see the margin getting bigger.
Bakalım kadroda bakalım kimler yorulmuş. Şu anlık iyi ya. Coutinho, Richarlison birazcık yorulmuş.
Besiktas go In at half-time on a comfortable two-goal cushion.
Ama iyi şu an. Biraz daha ilerlediği zaman artık değişikliği yaparız ama ya da nasıl yapsak? Şimdiden mi yapsam değişikliği? Harry Kane var yedeklerde. Harry Kane'i alacağım. Kim? Birazcık da oynasın. Şey düşünüyorum. Mbappe'yi Gareth Bale'in yerine çekeceğim. Harry Kane'i forvete alacağım. Bakalım öyle bir şey deneyeceğim. Eğer biraz daha yorulursa. İkinci yarı başlıyor. Hadi bakalım.
And we're underway again. Philippe Coutinho.
Çok güzel.
Ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Olmadı.
Oxlade-Chamberlain goes looking.
Uf, çok boşluk bıraktık. Adam da salak bu arada ya.
Alaba plays it forward. Hoists it forward.
Ah be.
Manolas cuts it out.
Yetişemedik.
Brings it forward.
Hadi De Jong. Adam çok hızlı isabetsiz paslar atıyor.
Trying to play it through.
Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was appreciated.
Gelemiyor. Top ondaysa da kaybediyor. Çok güzel. Mbappe. Ah, olmadı. Hadi Bale. <laughs> Bale niye bıraktın topu geri?
Maradona.
Aha adam geliyor.
Is on the back foot. It's a promising ball.
Aha geliyor.
Slimani. There's no flag.
Erken kaydık ya.
Pumps it into the...
Hayır.
It's one!
Oha, kazmaya bak.
Fair effort.
Onu nasıl kaçırdım?
He reacted well.
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
Ulan bu hatam kaçar mıydı ya? Adam da spastik çıktı ya. Hadi çok güzel.
It's got through to him. Big chance!
Coutinho! 3 geldi.
And it's there! And surely that settles it.
Coutinho hat-trick. Hat-trick demişim. Üçüncü gol Coutinho ile birlikte geldi.
And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly.
Kolay bir maç oluyor.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
Bale, Mbappe, Mbappe, Mbappe,
There was real venom in it.
Hits one!
Mbappe. Aa, ne yaptım ben?
Oh, extraordinary.
<laughs> Ne yaptım ben?
Yeah, they got away with it, but that was a defensive letdown to see him march through like that.
Yanlış tuşa bastım ya. Orada prese verecektim. Ulan. <laughs> Adamla dalga geçiyoruz ya. Rodriguez'u var adam.
Well, the moans and groans from the stands now are very audible.
Ah, geç kaldım.
And it's Loftus-Cheek.
Vermeye geç kaldım. Ama şimdi vereceğim inşallah.
And it's been taken straight back.
İnşallah bugün vereceğim.
Kimmich drives it forward.
Çok güzel. Yetiş, yetiş.
Timely intervention.
Hop aldım.
The message is clear. None shall pass.
Bir kafa gol.
Great leap!
Aa! Çok şu kafa golleri zor atılıyor PES 20'de ya.
Read the delivery beautifully.
Ben iyi atamıyorum.
Got the finish all wrong.
Neden çözemedim. Acaba kafa golü atmak mı zor ya da ben mi atamıyorum bilmiyorum ama kafa golü çok nadir atıyorum. Eskiden PES 2013'te kolaydı. O orta kafa gol.
Mbappe. Richarlison. Good challenge. He just stood firm.
Bir fantastik gol deneyeceğim ya.
Doesn't get the pass he's looking for. Oh no, that's not the ball he wanted.
Coutinho'yla. Eğer Coutinho'ya gelebilirsem.
Loftus-Cheek.
Çıkartmadan.
Slimani provides an outlet.
Al, taç yapma, taç yapma, taç yapma.
Loose ball, who's going to get there? Philippe Coutinho.
Coutinho ileri git sen. İleri.
Coutinho gets it out to the wing.
Seni ileri kadar süremem. Zaten yorgunsun.
In the end, they found themselves penned in, nowhere to go.
Allah Allah.
Oxlade-Chamberlain.
Adama bir yaptıramadık ha. Lan adam internetinde bir şeylik var.
Coutinho.
Hadi.
Now the ball's come loose and the chase is on. Goes for it!
Ah olmadı ya.
Great save, that was not easy.
Değişiklik yapalım ya. Dakika 72 olmuş.
Look, it was achievable, Peter, but it needed his best.
Coutinho, and Coutinho!
Falso deniyorum da yapamadım.
Keeper gets just about enough of it.
Another example of how comfortable this team is on the break.
Plase atmayı deneyeyim.
Oh, good interception. Now it's Philippe Coutinho.
That's just an example of overcommitting, and they're fortunate for the quality of the intervention.
Coutinho'nun güzel plaseleri var da
It was vital.
yapamadık.
And here's Loftus-Cheek.
Adam geliyor. Akın akın geldi. Akın akın geldi.
Played into the middle.
Aman ya Rabbi.
Forward it goes.
Abi ne yaptın ya? Ne yaptın abi ya?
Bale plays it forward.
Bossin.
Manolas.
Manolas. Loftus-Cheek. Rodega. Rodega. Rodega'dan bir çalım. Rodega'dan Slimani. Slimani'den Maradona.
Now it's Maradona.
Maradona. Mahrez.
And it's Mahrez.
Mahrez. Maradona.
Maradona!
Maradona. Onu da atamadı.
Disappointing finish in the end.
Onu da atamadı. Adam onu da atamadı. Şimdi dediğimi yapayım. Coutinho iyicene yoruldu. Nasıl bir şey yapalım? Şöyle yapayım ben o zaman. Şöyle Harry Kane'i alalım. Sola Nedved'i alayım. Şöyle sağ tarafa da Juan Mata'yı alayım. Böyle iyicene hücumcu bir yapıda olalım. Dakika 83 olmuş zaten. Hadi abi ya. Neyi bekliyorsun ki sen? Çevirecek misin bu saatten sonra? Değişiklik mi yapıyorsun? Yani daha neyi bekliyorsun?
Adamı bekliyoruz. İnşallah bugün basar da <laughs> oynarız yani. Hadi kardeşim ya, duraklatıldı. Bekliyoruz adamı. Dakika 83 olmuş zaten. Top çalmalarda 7'ye 3 öndeyim. Top kesmede bir farkla geçmiş beni. Kurtarışlarda 6-0 önde. Tabii önde olur yani. <laughs> Çünkü habire adama <laughs> top bombardımana tutuyorum. Habire şut çekiyorum. Adamın çektiği şutlar hiç kaleye vurmadı ki doğru dürüst zaten. Başka öbürküler gözükmüyor. Öbürkülere bakalım. %49 topa sahibim. <laughs> Yarı yarıya. Şutlar 11 şutun 8'i kaleye tutmuş. Adam 3 şut tutmuş. Hiç kaleyi bulan şutu yok. Fauller 1 faulü var. Benim 3 faulüm var. Köşe vuruşum benim 3, adamın yok. Serbest vuruş adamın 3, benim 1. Paslarda 107'ye 74, 118'e 83. Adam daha iyi gibi sanki. Ya da eşitiz paslarda. Ortalar 2'ye 2, top kesme aynı. Bakalım. Adam bilerek galiba oyunu soğutmak için böyle yapıyor. Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle adam oyunu soğutmak için böyle yapıyor. Bizi bekletiyor. Beni şey yapacak büyük ihtimalle. Bekletiyor, oyundan çıkayım da ben alayım siyah topu diye uğraşıyor galiba. Ya da çıktım oyundan, yok çıkmamış, tamam.
Time for a change in personnel.
<laughs> Belli olmaz, manyak bekler bekler. Harry Kane de çok iyi ya.
Mbappe gets it back.
Adam iyicene saldı ya.
Good idea, just poorly executed.
Ama adam iyicene saldı.
It's Kane!
Harry Kane.
And he should have made it four.
Adam iyicene bıraktı, oynamıyor artık.
Besiktas were again presented with an opportunity to break and look very, very threatening.
Bir de uzaktan vuruşlar deneyeyim ya. Şimdi ne deneyelim? Şeyle mi deneyelim?
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Ha, geldi geri.
Banega.
Çevireceksin oğlum. Hadi. Hadi çevirebilirsin.
Maradona.
Maradona gidemezsin. Maradona nereye gidiyorsun?
Mbappe.
Aa, çok kötü pas verdim.
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that.
Dakika 90.
Banega.
Maçın sonuna geliyoruz. Artı bir verdi hakem.
Loftus-Cheek.
Rodega. Hugo Rodega. Son bir atak.
And it's played forward.
Son bir atak.
Now it's Kane. He's left his man.
Harry Kane. Hoca bitir artık.
Banega.
Bitirdi. 3-0 yendik.
And that is that.
Kolay bir maç oldu bizim için.
Besiktas a class apart. Opponents torn apart.
Adam bize göre
They are comprehensive winners.
düşük seviyeliydi galiba.
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
Çünkü fazla iyi oynamıyordu.
Yeah, and a result that was true to form, a big team beating a not-so-big.
Kaleye bulan şutu yok adamın. Bakalım siyah topumuzu alalım. Bedavaya siyah top kazandık. Maç kazanarak.
347 puan olmuşum. 7 puan artmışım. Güzel. Haftalık skorumu da aldık. 3520 lira. Güzel. Az ama iyi. Top kazanma. Yetenek avcısı onu da aldık. Müsabaka geçildi. Ödüller, temsilci, birinci seviye oyuncular, Black Ball, kupadaki çapalarınızın karşılığında ödüller aldınız. Black Ball siyah topu geldi. Şimdi siyah topumuzu açalım. Neuer, Varane, Coutinho'nun sözleşmesi bitmiş. Onları sözleşme yenilememiz lazım. İlk önce onların bir sözleşmesini yenileyim. Sonra hep beraber şu siyah topumuzu açalım. Takım yönetimi. Şunun sözleşmesini Varane yenile. Güzel. Coutinho sözleşmesini yenile. Neuer sözleşmesini yenile. Bana bir tane şey istiyorum aslında. Sol kanat biri olursa çok iyi olur. Aslında Coutinho'yu da sola çekebilirim de. Ya sol kanat gelsin. Bana Neymar falan istiyorum. Ya da 10 numaraya De Bruyne falan istiyorum. Hangisi gelirse artık. Şansa gelirse o da. Bakacağız. Temsilciler buraya mı geldi? Siyah topumuz. Özel temsilci aynen buraya gelmiş. Black Ball. Evet, kullan. Bakalım şansımıza ne gelecek. İnşallah istediğim biri gelir. Ya sol bek ya 10 numara ya da göbeğe Pogba istiyorum. İnşallah biri gelir. Bakalım İspanya Ligi'nden Barcelona'dan Vidal, Arturo Vidal orta saha Arturo Vidal geldi. Kaç oynuyor gücü? 90 mı? 86. Oo, çok kötü ya. 86 ne abi? Vidal'sin sen ya. Özel DB antrenörü geldi. İki tane. İyi bari onları kullanırız artık, yapacak bir şey yok. Vidal aslında daha fazla olsaydı güzel olurdu ya. Antrenmanda şeyi kullanacağım. Ben bu arada Talisca aldım. Talisca'yı çok seviyorum. Talisca'yı kullanacağım. Güçlendireyim onu. Onu da takımda kullanacağım. Şöyle 84 gücü şu an Talisca'nın, bakalım kaç oldu. 86 oldu. Her şey arttı. Ofansif falan, top kontrolü çok iyi. 86 oldu gücü. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Siz de neler vara girerek buradan sol taraftan maç moduna online müsabaka kupasına basıyorsunuz. Burada benim girdiğim müsabakaya giriyorsunuz. Maçı kazanıyorsunuz ve siyah topu bedava bir şekilde alıyorsunuz. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.